Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Ne oldu ya? Koştunuz mu? Yüzünüz kızarmış.
Ya bir saattir yürüyoruz da ondan.
Niye? Sabah sporu mu?
Yok ya, İstanbul kartı idareli kullanalım diye tek otobüse bindik de sonra da yürüdük işte.
Ha, anladım. Fakirlik diyorsunuz.
Yani biz ona biraz daha tutumlu olmak dersek daha az rencide olmuş oluruz belki. Kuzen, senin neyin var böyle, canın mı sıkkın?
Annemle babam kavga etti ya, annem evi terk etti.
Ya kıyamam. Annenin siniri geçsin, onlar konuşur hallederler. Üzme kendini bu kadar.
Şş, oğlum ya, sen böyle bu kadar ana kuzusu muydun ha?
Ya kuzen öyleymişim, farkında değilmişim. Ya sabah oğluşum paşam diye uyandıran olmayınca kendime gelemiyormuşum.
Neyse hadi dikilmeyelim burada. Sınıfa gidelim bir an önce. Ay çok heyecanlıyım. Bugün var ya bayağıdır bekliyorum bugünkü dersi çünkü Leo ile ortak aldığımız bir ders.
Abi biz de mi o zaman aynı sınıfa gidiyoruz?
Aynen Feridim.
Ne dersi ki o?
Güzel sanatlar dersi ya. Aktivite falan yapıyoruz, keyifli geçiyor. Hadi gidelim.
Saçlar güzel olmuş ha.
<laughs> Ya kuzen, beni biliyorsun ben böyle şeylere takıntılı değilim de Şeyda'nın beğenmesi lazım abi artık beni. Bak dikkat ediyorum o yüzden. <laughs>
Evet, o zaman sanat ve yapay zeka ilişkisini bitirdiysek bu dönem biraz yaratıcı drama ağırlıklı çalışalım istiyorum. Ne dersiniz?
Hocam tiyatro oyunu mu sergileyeceğiz?
Evet Aysel'cim, ilerleyen derslerde ona da gelecek sıra.
Vay, şanslısın kuzen. Oyun çevirmek senin işin ya hani.
Ya ne diyorsun sen gerizekalı? Hocam, biz bu seviyesizlerle aynı derste olmak zorunda mıyız? Özellikle şu kızdan bahsediyorum.
Anlamıyorum seni bebeğim. I don't speak yılanca.
Yeter. Ne oluyor? Ne kadar çirkin hareketler bunlar. Sınıfta sataşma istemiyorum.
Hocam bıraksaydınız da bir kız kavgası görseydik ya.
<laughs> Canın kavga çektiyse seni dışarı alalım Salihçim. Hı?
Olur. Bana uyar. Teneffüste bul beni.
Hey hey. Ne oluyor? Tamam yeter. Çocuklar, bu iki sınıf neden bir türlü anlaşamıyor?
Hocam aslında anlaşıyorduk. Ama yeni gelen bazı arkadaşlar biraz huzurumuzu bozdu.
Bize mi laf çarpıyor yine?
Boş ver Ferit.
Hocam zil çaldı.
Çıkmıyorsunuz. Ödev vereceğim. Şeydacığım, kutuyu dolaştırır mısın arkadaşlarına?
Tabii hocam.
Herkes kendine bir kağıt seçsin. Bu kağıtlarda temel insani duygular var. Aynı duyguyu seçen iki kişi eşleşmiş olacak. Sonra bu seçtiğiniz duyguyla alakalı isterseniz fotoğraf çekin, isterseniz kompozisyon yazın, isterseniz kısa film. Yani artık orası sizin yaratıcılığınıza kalmış.
Aysel ne çıktı?
Mutluluk.
Bak. Bana da mutluluk çıktı.
Arkadaşlar kime çıktı cesaret?
Maalesef bana.
Hayır ya.
Parla istersen ben elemanla değiştireyim kağıdı, beraber yapalım. Üzüntü kime çıktı?
Bana.
Ha, Pelinsu canım hadi sen Ferit'le eş ol, ver o kağıdı bana.
Yok hoca kızar duyarsa.
Ya kızmaz, nereden duyacak? Ver şu kağıdı.
Duyuyorum sizi. O kağıtlar değişmeyecek.
Hayır.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.